Ve işte karşınızda yeni motorum. Gel Birkan.
Ve C B R altı yüz elli.
<laughs> C B R altı yüz elli F diye tahmin edenler bildiler.
Evet sayın seyirciler.
Yeni motorum kendisi.
Hoş bulduk canım. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Allah kaza bela vermesin. Hayırlı olsun canım. Yeter.
Bugün günlerden yirmi sekiz Haziran Salı. D R D Motor Ataşehir'deyim. Motorumu teslim almaya geldim. Can Göktepe. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ne yapıyoruz? Alıyoruz motoru. Aa, çok heyecanlı.
İşte kapatıyoruz. Biliyorsunuz buradan motosikletimizin elektriğini veriyoruz.
Kapatıyoruz. Evet.
Genel gösterge olarak benzin durumumuz var.
Hı. Hı hı.
Saatimiz var. Anlık, anlık, anlık yol bilgisayarımız var.
En yakın benzinci nerede?
Göztepe Optimum'un orada.
Oo.
Shell. Gider oraya kadar. Oraya kadar gidecek benzin koyduk.
E, mecburen oradan mı gideceğiz? Buradan gidemeyeceğiz mi?
Evet. Giderseniz oradan yolda kalırsınız.
Kalırız.
Evet. O kadar.
<laughs> Allah sizi kahretmesin işte.
En yakına gidecek kadar benzin koyuyoruz. Gerisini vermiyoruz.
Bak bunlar da sponsor olacak ha.
Mecbur. Yani yılda en çok motor adetini satınca hepsine güzel güzel benzin koyarsan taşmayacağız olur.
Evet. Tabii.
Yol bilgisayarımız var dedim. Total kilometrelerimiz, iki tane trip metremiz ve anlık yol tüketim bilgisayarımız. Yani yüz kilometrede yaktığımız litre bazında bize verdiği gösterge.
Tamam.
Bunu her benzin aldığınızda sıfırlayabilirsiniz. Yalnız her sıfırladıktan sonra yaklaşık yirmi yirmi beş otuz kilometre boyunca çok fazla düzgün karar vermeyebilir.
Hı hı.
Yaklaşık elli kilometreden sonra düzgün bilgileri toplayabilir ancak.
Hı hı. Tamam.
Dolayısıyla benzin göstergesinden sonra sol tarafına geçtiğimizde de aynı zamanda çalıştıralım. Devir göstergemiz ve saat olarak kilometre hızımızı gösteriyor.
Evet.
Dörtlü flaşörümüz burada.
Evet.
Göstergesi an
Dörtlü flaşörü bir çekelim şöyle önden arkadan.
tabii ki.
Önden böyle. Arkadan. Süper.
Dörtlü flaşörden sonra
Tamam, kapat. Benzinin bitmesin. Heh.
anlık selektör kısmımız buradan.
Anlık seyret. Ha, okey.
Anlık selektör kısmı, pes kısmı.
Okey.
Uzuna açmak istediğimizde de tam ileri kısmı.
Tamam.
Normalde sinyalle korna diğer modellere yerleri farklı.
Yeri farklı değil mi?
Aşağıda sinyal kısmınız sağ ve sol. Üzerine bastığınızda devreyi kapatır ve kornamız.
Tamam.
Burada elektrik ve marş düğmemiz. Başka herhangi bir şey yok.
Tamam. Düğme yok.
Debriyajımızın boşluğu gayet normal. Aynaları kullanırken hemen uç kısmından değil, şöyle dibinden doğru açıyoruz.
Tamam. Evet, R yirmi beş de öyleydi. Alışığım ona.
Evet, doğrudur.
Tamam.
Kira ayarlamanız yeterli.
Okey.
Onun haricinde ön hidrolik sıvımız tamam. Geldiğimizde depomuzu açıyoruz.
Bu şekilde hiçbir zaman şu metal plakayı taşmayacak şekilde dolduruyoruz ve her zaman doksan beş oktan benzin alıyoruz.
Tamam. doksan beş oktan alıyoruz.
Evet. Evet.
doksan beş oktan. Evet.
Aynen öyle. Bastırdıktan sonra anahtarımız bu şekilde çıkıyor.
Evet.
Ve çantalarımız geldi.
Şimdi
Harbiden çok güzel olmuş ya.
Renk kodu motorla aynı bu arada.
Aa, beyaz. Evet ya, beyaz yapmışlar. Süper.
Ve reflektif.
Reflektif mi? Beyazlı mı reflektif?
Yani
Evet, reflektif.
Oo, harika.
reflektörlü. Çok güzel olmuş. Abi eline sağlık.
Cem Bey çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık
Güle
O zaman motora takalım.
efendim.
güle kullan.
Emeğinize sağlık. Ama tak takmayalım. Ben öyle biraz evet motora
Takma takma, biraz alışsın motora.
Hayır, anlık takayım sadece.
alışayım.
Görmek istedim üzerinde.
Ha, anlık tak tabii, görelim.
Sonra alacağım.
Tabii. Kolaysa tak tabii. Ben de takmayı da öğrenmiş olayım böylece.
Aynen, dibinde iki tane kanca var.
Tamam. A, önce aşağıya.
Dibinde iki tane kanca oturduktan sonra ileriye doğru kilitliyoruz.
E, çok kolay görünüyor.
O hareket bayağı yanlış bir hareket oldu da.
Yasladı birazcık.
<laughs> Ben de öyle mi takacağım?
El sallama o şekilde ama. Sen de öyle tak. Yolun kenarında otobanda dur öyle. Öyle tak Mirica.
<laughs>
Artık yanında tır mı durur? Ne durur bilemem. Böyle takıyoruz.
Tamam.
Hı, madem böyle de yapılabiliyordu.
Evet.
Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, zor günlerimde çıka geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım kalırdım melek.
Biliyorum sen bir meleksin, seni sevmem için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, son demlerimde çıka geldin. Yüzümü güldürdün, başımı...